Hepinize merhaba zortislerim. Bugün sizinle beraber e, kız karakter yapacağım. Erkek için de e, kaç like gelir bilmiyorum ama yorumlara part iki yazabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Önce saçtan başlayacağım. E, kedi bir karakter olsun madem. Kedi bir karakter yapalım. Oy. Şimdi burada ön kalkül olarak şu e, dört, on dörtte şu dördü seçin. Ay. dördü seçin ya da e, şu da olabilir. En alttaki ya da bu. Bu daha iyi sanki. Şimdi arkadan seçelim şeyi. Saçı. Yok, bu olmadı arkadaşlar. Bunu seçelim o zaman. Böyle olsun saçım. Şimdi rengini yapalım. Rengi böyle pembe olsun. Şimdi arkadaşlar gözleri. Gözleri böyle mor çıktı. Gözleri, ben bu gözü çok seviyorum. Bir gözü böyle olsun. Diğer gözü ise nasıl olsun? Beyaz olsun. Şimdi göz şeyi böyle olsun arkadaşlar. Bir tanesi beyaz olsun. Diğeri pembe olsun. Böyle uyumlu. Ağzı nasıl olsun? Böyle olsun arkadaşlar. Ya da böyle olabilir. Böyle olsun. Arkadaşlar şu an ağız arıyorum. Ne oldu Emreli?
Ne?
Arkadaşlar kardeşim video izletiyor o yüzden. Şimdi bu olabilir. Gözlüklerden ay. İsterseniz bu gözlüğü yapabilirsiniz ama ben yapmayacağım. Tatlı durur diye dedim bu arada. Kaş. Kaş normal. Aksesuarlardan arkadaşlar. Ee, nasıl bir şey yapalım sizce? Ay.
Çil yapalım. Ee, o zaman çillere nasıl olsun? Böyle olsun arkadaşlar. Şimdi ise e, ten rengi seçelim. Ten rengi e, ten rengi böyle açık olsun arkadaşlar. Bence çok güzel olur. Blush yani yanak. Yanak böyle olsun. Ee, şimdi ise üst yapalım. Üstü arkadaşlar üstlerde fazla iyi değilim ama yine de şansımı deneyeceğim. Şöyle. Oy. Arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar şu an yapabildiğim kadarını yapıyorum.
Merhaba küçük kız. Sana yemek hazırladım. Menüde kimi var? Menüde sen varsın.
Bir dakika.
Merhaba küçük kız. Sana yemek hazırladım. Menüde kimi var? Menüde sen varsın.
Arkadaşlar şu an alt buluyorum. Hı. Tamam, bu alt güzel. Şimdi e, alt hangi renk olsa?
Zaten Türk köylü oyununa bayılıyorum. Ben vampir oldum. Merhaba küçük kız. Düşünsene bir başını sadece benle geçirmek zorundasın.
Arkadaşlar kardeşim bana ters ters bakıyor. Hı, videoda küfür etmişler. O yüzden bakıyor arkadaşlar. <clears throat> Yani imana dönelim. Şimdi arkadaşlar bir saattir pantolonu yapamıyorum. Hmm. Bu arada arkadaşlar böyle seriler isterseniz gelir. İsterseniz tabi, istemezseniz niye çekem? Arkadaşlar ben bulamadım. O yüzden etek giymeyi tercih ettim. Etek de mavi. E, mavi diyorum, beyaz.
Yani abi bayağı yorum geldi, onları bir açıklayacağım ve
Buradan çorap da yapalım. Ayakkabı. Ayakkabı. Ayakkabı nasıl yapsam? Harbiden ayakkabı bulamıyorum.
Koyalım, siz de çıkmak istiyorsanız bildirim açık. Like atmanız yeter abi.
Tamam. Arkadaşlar böyle bir karakter oldu. Ee, bu serinin erkek versiyonu ya da başka kız versiyonunun gelmesini istiyorsanız e, dediğim gibi yorumlara part iki yazabilirsiniz.
Nasıl bunu yaptık abi? Nasıl? Ben buna karar verdim.
Görüşmek üzere.